on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla kentteki basın mensupları bir araya geldi. Kırşehir Basın Konseyi Başkanı Sait Yanık tarafından organize edilen, her yıl geleneksel olarak düzenlenen kahvaltı programı, bu yılda gazetecilerin katılımıyla gerçekleşti.
Bugün e, on Ocak bildiğiniz gibi tüm dünyada kutlanan e, Çalışan Gazeteciler Günü. Dolayısıyla biz de Cemiyet e, Kırşehir Basın Konseyi olarak biz de biz e, kahvaltı verelim dedik. Yani hemen hemen e, her yıl veriyoruz bu kahvaltıyı. E, niye biz veriyoruz bu kahvaltıyı? Onu da ben size açıkça söyleyeyim. E, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı akredite olmuş basın ilan kurumundan da sadece ve sadece basın konseyi maddi destek aldığından dolayı biz o parayı cebimize atmayalım. Her yıl e, bu parayı yani bir kahvaltı vererek e, bu işi düzenleyelim istedik. Ve e, sağ olsun e, davet ettiğimiz arkadaşların hemen hemen hepsi geldiler, var olsunlar. Çünkü gazetecilik e, sizlerin de bildiği gibi sadece gazetecilik mesleğinden evine ekmek götürenlerin mesleğidir. Yani adı üstünde çalışan gazeteciler. Ya biz burada şunu ayırt ettik. Yani eline e, işte bir cep telefonuyla alıp da veya masa başına gidip de iki tweet atmayla biz onları hiçbir zaman gazeteci olarak görmedik, görmeyeceğiz de. Ancak e, evine ekmek getirebiliyorsa, e, ister ferdi olsun, ister bir kurumda çalışsın, biz onu gazeteci olarak görüyoruz. Ve e, bundan sonra da hep böyle olacaktır. Çünkü e, Türk, tüm Türkiye'de olduğu gibi e, elimizde de ilk önce on üç tane gazete, gazete vardı. Sonra yediye düştü, daha sonra ikiye düştü. Ve bu iki e, gazete ve iki de e, internet portalı var ilan alan. Yine Çiğdem Gazetesi'nin bir tanesi. Diğerisi de e, sahibi Nevşehirli olan e, Memleket nokta com nokta tr var. E, burada e, basın ilan kurumunun nezdinde sürekli e, oraya haber yetiştirmek zorundayız. Saatinde göndermek zorundayız. Değilse yani çok büyük bir ceza uygulamaları var. Ve biz de bugünü müsait olduğumuz için bugüne bir kahvaltı düzenledik. Teşekkür ediyoruz hepinize. Saygılar.
Komşuda birisi yağmur diye kız almaya gitmiş, biliyor musun? Kız da benim gitti. Sonra Sıddık bir demiş ki ben o kızı sana alacağım. Nasıl alacağım? Sen niye çok korkuyorsun?